Attack on Titan her köşede tehlike barındıran ve kahramanlara hayatta kalma mücadelesi verirken izleyicileri diken üstünde tutan bir yapım. Animenin daha ilk bölümü muazzam ve zırhlı Titan'ın aşılmaz sanılan duvarı yıkmasıyla bu tehlikeli ve korkutucu atmosferi yarattı ve o günden beri Eren'in hayatı tehlikelerle dolu. Böylesine kasvetli bir dünyada yalnızca en güçlü, en zeki veya en iyi bağlantılara sahip karakterler hayatta kalabilir ve çoğu da buna uyum sağlayarak tehlikeli bir zihniyet benimser. Tehlikeli ve güçlü kavramları birbiriyle örtüşse de tamamen aynı değiller. Çünkü tehlike aynı zamanda irade ve niyetle de ilgili, sadece fiziksel yeteneklerle değil. Attack on Titan gibi animelerdeki karakterler etraflarındaki dünyayı etkileme gücüne ve isteğine sahip oldukları için tehlikelidirler ve sevmedikleri herkese zarar verebilir veya onları tehdit oluşturabilirler. Pratikte bu genellikle dokuz Titan taşıyıcısının gücünü veya siyasi nüfuzunu içerir. Ancak başka faktörler de etkili olabilir. Gelin bu seride yer alan en tehlikeli kişilere bir göz atalım. on numarada önce vurup sonra soru soran Gabi Braun var. Gabi en tehlikeli Attack on Titan karakterleri arasında son sırada yer alsa da kesinlikle hafife alınmamalıdır. Her ne kadar amaçladığı Titan taşıyıcısı olmasa da Gabi sıradan bir asker olarak yetenekli olduğunu çok kez kanıtladı. Örneğin zırhlı Titan karşıtı bir treni etkisiz hale getirmek için doğaçlama bir el bombası demeti kullanan oydu. Aynı zamanda Eren'in ekibinin hava gemisine tırmanıp içerideki Eldiyalı baskıncılara saldırma cesareti gösteren de yine Gabi'ydi. Tereddüt etmeden Sasha'yı vuran ve öldüren Gabi'nin bu cüretkar eylemi onu tehlikeli bir düşman olarak açıkça işaret ediyor. Ancak Paradis adasında yeterince vakit geçirip orada yaşayan şeytanları tanıdıkça Gabi tehlikeli eğilimlerinden vazgeçti. Tekrar hatırlatmama gerek var mı ama bu hayatta en çok aptallardan korkacaksın. Gabi de serideki en aptal karakter. dokuz numarada Keşif Birliği'nin belki de devlerden sonraki en büyük korkulu rüyası olan Kenny Ackerman var. Attack on Titan'da kahramanlarımızın en tehlikeli düşmanlarının çoğu Titan taşıyıcılarıydı. Ancak birkaçı da Levi'nin anne tarafından amcası olan Kenny Ackerman gibi normal insanlardan oluşuyordu. Anime flashback sahnelerinde Kenny'nin kız kardeşinin oğluna nasıl dövüşeceğini öğrettiği anları göstererek onun sert imajını biraz yumuşattı. Ancak Kenny yine de Eren'in ekibi için tehlikeli bir düşmandı. Tehlikeli bir düşman olmak için Titan taşıyıcısı olmasına bile gerek yoktu. Kenny, Attack on Titan'ın en iyi ve en yetenekli Titan olmayan dövüşçülerinden biri ve onu izlemesi de oldukça ilginçti. Hedefleri açısından bakıldığında Rod Reis'e ihanet edip kurucu Titan'ın gücünü ele geçirmeye çalışıyordu. Bu görev onu amacına ulaşıp ulaşmadığına bakılmaksızın oldukça tehlikeli yapıyordu. Sonuçta önünüzde koskoca kurucu devin sahibi Rod Reis var. Rod'a atarlanan bir eleman bırakın da keşif birliğinin içinden geçebilsin ve en tehlikeli düşmanlar arasına girebilsin. sekiz numarada Zeke'in yavuklusu Yelena var. Uzun boylu, soğuk duruşlu Yelena ne bir Titan taşıyıcısıydı ne de bir keşif birliği askeri. Ancak kurnaz planlarıyla yine de tehlikeliydi. Efendisi Zeke Doğrudan daha tehlikeli olsa da sadece onun destekçisi olmak bile Yelena'yı dolaylı olarak tehlikeli kılıyordu. Yelena, Zeke'in ötenazi planının savunucusuydu ve aynı zamanda anavatanı Marley İmparatorluğu'na karşı da yoğun bir nefret besliyordu. Bu da onu çeşitli gruplar için tehlikeli yapıyordu. Yelena bu duruşunu nadiren güç kullanarak desteklese de Gries gibi insanları soğukkanlılıkla vurmaya hazırdı. Kendisi de silah zoruyla tutulduğunda aynı derecede soğukkanlıydı ve Floch'a onu vuracaksa acele etmesini sakin bir şekilde söylemişti. Hayatta korkulacak ilk insan olarak aptalları göstermiştim. İkincisi de Yelena gibi fanatikler. Fanatiklerden uzak durun. Fanatiklerden bahsetmişken bir diğer fanatiğimiz de Floch. İlk başlarda Attack on Titan izleyicilere küçük bir yan karakter olan Floch'a pek dikkat etmiyordu. Aslında onun gibi yan karakterler sıklıkla ölüyordu ve izleyiciler bu duruma alışmıştı. Floch'un tehlikeli tarafı Attack on Titan'ın zaman atlamasından sonra son derece motive bir radikal haline geldiği zaman ortaya çıktı. Eren bir destekçi ekibi topladığında kimse onun davasına Floch kadar bağlı değildi. Floch, Yeagerist hareketinin yüzü haline geldi. Amacına ulaşmak için önüne çıkan herkesi vuracak, aynı zamanda davası için abartılı konuşmalar yapacak kadar acımasızdı. Floch, Eren'i desteklemek için her şeyi yapacak bir asker ve aşırılık yanlısıydı ve bu amaçla Eren kendi görevindeyken Yeageristlerin komutasını bile üstlendi. Mikasa ve Armin eski arkadaşları olan Floch'la ancak büyük bir güç kullanarak başa çıkabilmişti. altı numarada çift kişilikli Reiner'ımız var. Attack on Titan'ın ve özellikle Eren'in en büyük baş düşmanı Reiner. Reiner, Paradis şehrinin duvarlarını yıkarak saf titanların içeri girmesine ve ortalığı kasıp kavurmasına izin verenlerden biriydi. Duvarları yıktığı ilk an hem karakterleri hem de bizi izleyicileri oldukça şaşırtmıştı. Sadece yaptığı bu tek olay bile Reiner'ı oldukça tehlikeli bir düşman haline getiriyor. Reiner aynı zamanda Eren'e karşı düşmanca bir tavır sergiliyordu ve Zırhlı Titan'ın gücüyle gerçek bir kötü adam gibi onunla birden fazla kez savaştı. Reiner sadece Paradis'te tehlikeli biri değildi. Paradis'ten ayrıldıktan sonra Marley için Doğu Koalisyonuna karşı savaşmıştı ve orada ne kadar tehlikeli olabileceğini bize tekrar göstermişti. beş numarada sessiz çocuk Bertholdt var. Bluetooth Hoover, Attack on Titan'ın en tehlikeli karakterleri arasında orta sıralarda yer alıyor. Çünkü kendisi devasa bir yıkım ve yakım makinesi. Animenin özellikle dördüncü sezonunda Muazzam Titan bilinen tüm Titan taşıyıcılarından çok daha tehlikeliydi. Ki Armin'den önce Bertholdt da bunu zaten bize kanıtlamıştı. İnsanlığa korkunç kaderini hatırlatma vakti geldiğinde Muazzam Titan bu gerçeği vurgulamak için hep oradaydı. Bartholomew Hoover Muazzam Titan'la doğrudan çatışmaya pek girmedi. Ancak şehir kuşatmalarındaki rolü onu Paradis Adası ve orada yaşayan her bir vatandaş için korkunç bir tehdit haline getiriyordu. Bu yüzden de Armin'in Balotelli'nin elinden Muazzam Titan'ı alması onlar için büyük bir rahatlama kaynağı oldu. dört numarada duygusuz Annie var. Attack on Titan animesinin son sezonunda Annie o kadar da tehlikeli değildi. Ancak bir zamanlar Eren'in açık ara en kötü düşmanıydı. Reiner ve Bertholdt bir bütün olarak Paradis şehrine terör estirirken Annie Eren'i avlayan kurnaz bir suikastçı gibi hareket ediyordu ve bu işte harikaydı. Bir görev sırasında Keşif Birliği onlardan sonra gelen bir dişi titan olduğunu fark etti ve sonunda bunun yetenekli bir titan taşıyıcısı Annie olduğunu anladılar. Bu savaş sırasında Annie tüm Keşif Birliği askerleriyle alay ediyor, onları yaratıcı ve kanlı şekillerde öldürürken Eren'e giderek yaklaşıyordu. Levi savaşta onu alt ettiğinde bile Annie'nin çığlık atarak saf titanları çağırıp kaçışını sağlama gibi bir çıkış yolu bile vardı. Son olarak Annie şehrin en iç bölgesinde Eren'e saldırarak tehlikeli doğasını pekiştirdi ve bu dişi titanın çılgınlığı nihayet durdurulana kadar süren şiddetli bir düello ile sonuçlandı. Annie her ne kadar akıllı olsa da bu akılsız gibi görünen davranışları nedeniyle onu listenin en üst sıralarına yerleştiriyorum. üç numarada belki beklemeyeceğiniz bir isim olan Grisha var. Attack on Titan izleyicilerinin bir flashback sahnesinde gördüğü gibi Grisha Yeager en çok Marley İmparatorluğu için tehlikeliydi. Grisha sevgili küçük kız kardeşi ve tüm Eldiyalılara yaptıklarından dolayı Marley İmparatorluğu'na o kadar kin besliyordu ki davası için her şeyi yapabilecek bir konuma geldi. Bu onun Paradis Adası'na sürülmesini sağlayacak kadar tehlikeli olduğunu bize kanıtlamıştı. Ancak Grisha henüz işini bitirmemişti. Dikkatli planlar ve entrikalarla Grisha kurucu titanı Reis ailesinden çaldı ve bu süreçte birçokların ölümüne neden oldu. Grisha aynı zamanda saldırı titan formuna da sahipti ve onu ölümcül çatışmalarda kullanmaktan çekinmedi. Sonunda kurucu devle birlikte iki titan formunu da ikinci oğlu Eren'e devretti. En önemlisi istemese de Grisha Eldia'yı restore etme ve Marley'i ezme misyonunu Eren'e verdi ve bu da onu tarihi açıdan tehlikeli bir karakter yaptı. Her ne kadar Grisha'nın üç numarada olmasına tepki verecek olsanız da bu adam aynı zamanda iki tane canavarın babası. Benim nezdimde hiçbir şey yapmamış olsaydı bile sadece bu iki çocuğun babası olmasıyla birlikte üç numarayı hak ettiğini söyleyebilirim. iki numarada ötenazici Zeke var. Yeager kardeşlerin her ikisi de Attack on Titan'ın sonraki hikaye örgülerinde en önemli ve en etkili karakterlerinden ikisi haline geldi. İlk olarak Zeke, canavar Titan'ın saldırılarıyla kendisini Keşif Birliği için ciddi bir tehdit olarak gösterdi ve düşmanlarına inanılmaz bir isabetle taşlar fırlattı. Komutan Erwin Smith kahramanca bir hücuma liderlik edene ve Levi de savaşa katılana kadar kimse onu durduramadı. Paradis'te yarattığı dehşetten sonra Zeke müttefik donanmasına patlayıcı mermiler fırlatarak ne kadar tehlikeli olduğunu bir kez daha ortaya koydu. Ancak gerçek tehlike henüz daha yeni başlıyordu. Gerçek tehdit Zeke'in niyetlerinde yatıyordu. Çünkü kendi halkının yavaş yavaş yok olmasına izin vererek Eldiyalıların hepsine ötenazi uygulamayı planlıyordu. Zeke bu hedefe ulaşmada başarısız oldu ancak bunu başarmak için epey yol kat etti ve gerçekleştirmeye amaçladığı şeyin basit tehdidi bile Zeke'i Eldiyalılar için son derece tehlikeli kılıyordu. Ki kendisi ikinci sezondan itibaren ne kadar zeki olduğunu da bize göstermişti. Zeke'in sahip olduğu zeka ve güç ile ne kadar tehlikeli olduğunu ayrı ayrı vurgulamama gerek yok. Kendisi ikinci sezondan son bölüme kadar ana düşmanımız olarak kalmayı sürdürdü diyebiliriz. Ve gelelim bir numaraya. Pek de şaşırtıcı olmayacağı üzere kendisi dünyayı yok etmeye en çok yaklaşan kişi olan Eren Yeager. Attack on Titan'ın sonunda ana kahramanımız Eren Yeager animedeki açık ara en tehlikeli karakterdi. Kendisi zaten saldırı titanı formu ve Annie'den aldığı eğitimle zaten yetenekli bir savaşçıydı. Ancak daha sonra Eren ana kıtaya savaş açan, Pokemon gibi titan toplayan agresif bir radikal haline geldi. Bu olaylar zinciri sonucunda Eren savaşlarda kolay kolay yenilemeyecek bir düzeye ulaştı. O noktadan sonra da gerçek tehlike ortaya çıkmaya başladı. Eren'in kıyametvari Rumbling olayı onun nihai planının bir parçasıydı ve muazzam titan ordusunun elli yıl olmayan dünyayı ayaklarının altında ezmeye başlamasıyla onun tarihin en büyük canavarı olarak yerini sağlamlaştırdı. Son formunda Eren neredeyse durdurulamazdı. Ancak Mikasa, Levi ve diğerleriyle oluşan seçkin bir ekip Eren'i durdurmayı bir şekilde başardı. Her ne kadar savaşın sonunda yenilmiş olsa da tarihin tozlu sayfalarında o dünyanın en tehlikeli figürü olarak kalmayı sürdürdü. Benim en tehlikeliler listem bu şekildeydi. Sizce bu listeye kimi dahil etmeliydim? Atladığımı düşündüğünüz birisi var mı? Yorumlarda paylaşın. Ek olarak hala abone değilseniz abone olup bir de like bırakırsanız beni oldukça memnun edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.